Merhaba çocuklar. Bugün size Kayıp Kuyruk Denny'nin Macerası kitabını okuyacağım. Bir zamanlar yeşil bir çayırda Denny adında bir eşek yaşarmış. Denny mutlu bir eşekti. Ancak bir gün uyandığında kuyruğunun olmadığını fark etti. Her yerde aradı ama bulamadı. Denny kuyruğu olmadığı için çok üzgündü. Denny çayırda dolaşırken uzun kuyruğu olan bir inek gördü. "Affedersin inek hanım, kuyruğunu deneyebilir miyim?" İnek çok nazikti ve Denny'e kuyruğunu denemesine izin verdi. Ancak kuyruk Denny için çok ağır geldi. Onu düzgün bir şekilde sallayamıyordu. Denny arayışına devam etti ve kısa süre sonra uzun, güzel kuyruğu olan bir at gördü. "Affedersin at kardeş, kuyruğunu deneyebilir miyim?" At çok nazikti ve Denny'e kuyruğunu denemesine izin verdi. Ancak kuyruk Denny için çok uzun oldu. Sürekli takılıp düşüyordu. Denny ormanda yürürken kabarık tüylü kuyruğu olan bir tilkiyle karşılaştı. "Affedersin tilki kardeş, kuyruğunu deneyebilir miyim?" Tilki çok nazikti ve Denny'e kuyruğunu denemesine izin verdi. Ancak kuyruk Denny için çok kalındı ve onu düzgün bir şekilde hareket ettiremiyordu. Aramaya devam ederken Denny tüylü, çalı gibi kuyruğu olan bir sincap gördü. "Affedersin sincap kardeş, kuyruğunu deneyebilir miyim?" Sincap çok nazikti ve Denny'e kuyruğunu denemesine izin verdi. Ancak kuyruk Denny için çok hafifti ve onu hiç hissedemiyordu. Denny daha sonra kısa, küçük ve beyaz kuyruğu olan bir geyikle karşılaştı. "Affedersin geyik kardeş, kuyruğunu deneyebilir miyim?" Geyik çok nazikti ve Denny'e kuyruğunu denemesine izin verdi. Ancak geyiğin kuyruğu Denny için çok sertti ve onu düzgün bir şekilde sallayamıyordu. Arayışına devam ederken Denny siyah beyaz şeritli, küçük, tüylü kuyruğu olan bir kokarca gördü. "Affedersin kokarca kardeş, kuyruğunu deneyebilir miyim?" Kokarca çok nazikti ve Denny'e kuyruğunu denemesine izin verdi. Ancak kokarcanın kuyruğu Denny için çok kokuluydu ve o buna dayanamadı. Denny daha sonra halkalı, tüylü kuyruğu olan bir rakunla karşılaştı. "Affedersin rakun kardeş, kuyruğunu deneyebilir miyim?" Rakun çok nazikti ve Denny'e kuyruğunu denemesine izin verdi. Ancak kuyruk Denny için çok ağırdı ve onu kaldıramıyordu.
Pes etmeden arayışa devam ederken Danny düz kürek gibi kuyruğu olan bir kunduz gördü. "Affedersin kunduz kardeş, kuyruğunu deneyebilir miyim?" Kunduz çok nazikti ve Danny'e kuyruğunu denemesine izin verdi. Ancak kuyruk Danny için çok genişti. Onunla rahat dolaşamıyordu. Danny daha sonra uzun, küçük kırbaç gibi kuyruğu olan bir fareyle karşılaştı. "Affedersin fare kardeş, kuyruğunu deneyebilir miyim?" Fare çok nazikti ve Danny'e kuyruğunu denemesine izin verdi. Ancak kuyruk Danny için çok inceydi ve onu hissedemiyordu. Arayışa devam ederken Danny uzun ve kaslı kuyruğu olan bir kanguruya rastladı. "Affedersin kanguru kardeş, kuyruğunu deneyebilir miyim?" Kanguru çok nazikti ve Danny'e kuyruğunu denemesine izin verdi. Ancak kuyruk Danny için çok ağırdı ve sürekli düşüyordu. Yolculuğuna devam ederken Danny uzun, küçük kuyruğu olan bir fil gördü. "Affedersin fil kardeş, kuyruğunu deneyebilir miyim?" Fil çok nazikti ve Danny'e kuyruğunu denemesine izin verdi. Ancak kuyruk Danny için çok uzun geldi ve onu kullanmakta ve kontrol etmekte zorluk çekti. Danny daha sonra uzun ve tüylü kuyruğu olan zürafa ile karşılaştı. "Affedersin zürafa kardeş, kuyruğunu deneyebilir miyim?" Zürafa çok nazikti ve Danny'e kuyruğunu denemesine izin verdi. Ancak kuyruk Danny için çok yüksekteydi ve ona ulaşamıyordu. Sonunda Danny ne kendi kuyruğunu bulabildi ne de arkadaşlarının kuyrukları ona uydu. Danny kuyruksuz da mutlu olmayı öğrendi. Çünkü kayıp kuyruğunu ararken çok arkadaş edindi. Başka hikayelerde görüşmek üzere.